Şimdi oyuna madem etkinlik geliyor, biliyorsunuz bu etkinlikte ücretsiz sushi rollar, yani daha doğrusu sushi'den bir şeyler kazanacaktık ücretsiz. Kostümler falan getireceklerdi bize. Ve burada hangi kostümleri ücretsiz alabileceğinizi, oyuna para yatırmayan sen, sen yani kimse para yatırmıyor aslında genel olarak. Para yatıranlardan bahsetmeyeceğim. Onlar bütün kostümleri alabiliyor. Ben sizden bahsediyorum. Para yatırmayanlardan bahsediyorum. Ve siz hangi kostümleri ücretsiz alabileceksiniz? Brawl Stars bir gönderi paylaştı ve bu gönderiye ne yazık ki haberler kısmından ulaşılmıyor. Bak şuradan sürüm notlarından giremiyorsun. O yüzden sen beğeni at. Ben bu gönderiyi senin için buldum. Sushi ile ilgili, daha doğrusu şuradaki açılmasına bilmem ne saat kalan tam olarak netleşmesi dönemdeyiz. Sen anlarız zaten, oyuna geçeceğiz. Oradaki dükkanın bütün içinden alabileceğiniz her şeyi ücretsizler dahil göstereceğim. Zaten bunları diğer YouTuber'lar göstermedi. Onlar sadece dükkanın şeylerini gösterdi. Ben direkt size kullanıcı deneyimi olarak göstereceğim. Benim gözümden göstereceğim. O yüzden bu bilgileri bilmeniz kesinlikle faydalı olacak. Bir de sen beğeni atarsan çok sevinirim. Beğeni gerçekten işe yarıyor. O yüzden beğeni at şu an hemen. Demeye çalıştığım şey, oyuna girin şu haberlerden gözüken yer değil. Burada başka şeyler yazıyor. Bak sürüm notları Katana Savaşçısı. Burada tamamen oyun hakkında size bilgilendirme veriliyor. Bu zaten herkes açık paylaşılmış bilgiler. Benim size demek istediğim şey, bu arada herkes açık paylaşılmış bilgiler derken şuradaki şeyleri isterseniz okuyabilirsiniz. Sushi'ler hakkında birkaç tane daha bilgi var. Aynı zamanda şurada yeni gelecek hiper şarjları ve sushi'lerin hangi karakterlere hangi özellikleri verecekleri. Buradan bütün wasabi güçlerine göz atabilirsiniz diyor. Buradan direkt en güçlüsünü Edgar olduğunu düşünebilirsiniz. Burada bir sürü güçlü karakter var. En güçlüsü tabii ki önceki mutasyon etkinliği gibi Eve olacak. Eve her hasar aldığında yavrusunu çıkaracak. Önceki mutasyon etkinliğinde de öyleydi sanırım. Daha doğrusu öyle miydi hatırlamıyorum. Yani Eve'ye hasar vermeniz bir sıkıntı olacak. Zaten aşağıda görüyorsunuz. Her hasar aldığında yeni bir yavru çıkartır. İnanılmaz bir özellik. Pearl'ün her zaman maksimum durumdadır. Bu da güzel bir özellik. Ve süperi birden fazla kes, birden fazla kes, sekebilir. Sınırsız siper demek oluyor. Bunlara baktığınız çoğu YouTuber bunları gösterdi. Her savaşçının sushi özelliğini gösterdi. Siz hangisi daha iyidir bilirsiniz. Süperi sırasındaki güçlendirmeyle kendi etrafına ateş eder. Sutuyu birazcık düşürmüşler. Her neyse. Şimdi size şu önemli bilgileri göstereyim. Onları da Supercell'in kendi sitesinden buldum. Şu an paylaşılmadı. Yakında haberlerde paylaşılır o da. Evet, buraya girmeniz mümkün değil. Kendiniz gireceksiniz. Yani oyun içinden giremezsiniz buraya. Sushi roll drop şansları. Yani sushi'nin içinden neler çıkabilir? Bu sizin içinden, yani ücretsiz oyuna para yatırmadan bile alabileceğiniz şeyler. Sushi kostümleri dahil. Şu haberlerde gözüken bütün kostümler dahil herkese ücretsiz verilecek. Bakın ücretsiz. Para yatırmadan alabileceğiniz. Ücretsiz. Teknik olarak ücretsiz. Oynaman gerekiyor sadece. Hani ama teknik olarak ücretsiz. Mantıken ücretsiz olacak. Bu yüzden bu baya önemli şeyler. Yani alabileceğiniz şeylerin sayısı çok fazla. Ya burada klasik şeyler var. Kaç tane sushi'nin içinden kaç tane çıkacağı. Burada yazıyor zaten. Bir swipe sushi'yi kaydır diyor. Kaydırdıktan sonra ikiye böldüğü, ikiye bölürsen daha fazla ödül gelir diyor. Yani ikiye bölünme özelliğini burada göstermiş. Yani ender sushi şeyinden yüzde elli sekiz oranında bir, bir, ikiye bölünüyor sanırım. Buradan ikiye bölünme oranlarını görüyorsunuz. Ama zaten bizim ilgilendiğimiz şeyler bunlar değil. Siz ücretsiz şeyleri bekliyorsunuz. Ücretsiz ödüller burada. Daha doğrusu ödüller değil. Bunlar hepsi neler çıkabileceği ödüller. Burada hiper şarjlı kostüm var mı bilmiyorum. Ee, olabilir mi onu da bilmiyorum. Olabilir büyük ihtimalle. Random kostüm var yani burada. Zaten ilgilendiğimiz yer burası da değil. Ha bak şurada not almanız gereken yer var. Mesela bazı karakterlere özel ödüller var. Mesela herhangi bir yani şeyli karakteri herkeste var da mesela Mortis karakteri herkeste olmayabilir. Mortis'in özel bir tane pinini açmanız gerekiyormuş. O karakteri önceden açmanız gerekiyormuş onu çıkartmak için. Eğer bunları istiyorsanız. Yani önceden buradaki özelliği çıkartıp sonra karakteri açayım ve onun şeyini kullanayım, ödülünü kullanayım dersen kullanamaz. Bunu kafada bulundurun. Yani bu öyle öyle bir şey yok. Önceden Lola'yı açman gerekiyor Lola'nın şeyini kullanmak için. Sonradan açarsan ödül sana gelmiyor zaten. Ödülü alamıyorsun. Yani öyle mantık var burada. Bir şeyin ödülünü istiyorsan o karaktere sahip olacaksın. Burada upuzun bir liste var. Upuzun. Yani bunu aklınızda tutun. Sağ sol diye aklınızda tutun. Hangisi hangi sırada mesela Ender, Süper Ender, Destansı ve Gizemli diye aklınızda tutun. Buradaki özelliklere bakın. Wasabi güçlerin hepsinde özelliği yüzde beş, yani wasabi gücüne her zaman yüzde beş sahip olabiliyorsunuz ama buradaki kostüm özellikleri, random bilmem ne özellikleri, bunlar bayağı karışık şeyler. Ve gördüğüm kadarıyla en düşük şanslı şey şurada sıfır nokta on iki ile yüz tane güç puanı. Aslında o kadar da güzel değil. Yani rastgele karakterler falan da verebiliyor. Aslında bizim istediğimiz yer burasıydı. Size göstermek istediğim yer burası. Garanti, yani garanti kostüm, garanti etkinlik kostümü. Burada Epic Sushi and Mythic Sushi are guaranteed to include one random event skin. Yani destansı sushi'den ve gizemli sushi şeyinden, yani şurada gördüğünüz sushi'lerden bir tane garanti kostüm çıkartabiliyorsunuz. Ve bu garanti kostüm siz bütün kostümleri sahipseniz çıkmaz. Yani o kostümler sizde olmayacak tabii. Onlardan beraber yapacaksınız. Yani mantık olarak şu, şöyle bir mantık var. Eğer kostümün, daha doğrusu etkinliğin başından sonuna kadar yüz yirmi tane sushi şey açarsanız, rollu sushi çevirmesi açarsanız event kostümde beş tane olay kostümü, etkinlik kostümü de alırsın diyor. Yani beş tane etkinlik kostümümüz var, siz de biliyorsunuz. Ve bu beş tane etkinlik kostümünü almak için şurada gözüküyor mu şeylerden bakmak lazım, haberlerden. Bunları da almak için, beşini de almak için yüz yirmi tane sushi roll açacaksın. Hepsini garanti alıyorsun. Ve sushi roll açmak o kadar zor değil. Gerçekten o kadar zor değil. Şey gibi düşün, önceki eventlar gibi düşün. Zaten Supercell bize bunlar çıkınca ücretsiz sushi ödülleri de verecek. Bu arada bunun çıkmasına dört gün on sekiz saat var. Hatta hemen facecam'i kaldırıp göstereyim. dört gün on sekiz saat sonra bunları ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Size maksimum yani bir beş tane verirler diye bekliyorum oyunun başında. Bir de facecam'i büyüttüm çünkü şöyle bir komik bir şey olabilir. Çünkü önceki etkinlikte biliyorsunuz pizzalar bize fazladan verilmişti. Yani önceki pizzalarımız, daha doğrusu pizzadan önceki etkinlikten, e, Sünger Bob etkinliğinden kalan paralar pizzaya dönüştürülmüştü. Ve ben dahil haksız bir şekilde bir sürü ödül almıştım. Ama bu sefer böyle bir şey olmayabilir. Ama ya oldu diyelim. Oyuna fazladan sushi bilmem nesiyle başladınız. Sushi ödülüyle başladınız. Hemen gidip onların hepsini harcayın. Gidip hemen hepsini harcayın. Tabi bu oyunda öyle bir şey yapmayacaklardır büyük ihtimal. Bu oyunda öyle bir şey yok. Yani bu etkinlikte öyle bir şey yok. Ama ben size şimdiden şey yapayım. Yani haberiniz olsun. Sahip olabileceğiniz, olabilecek bütün ödülleri almışsınız. Bütün sushi rollardan ödülleri çıkarmışsınız. Onun yerine bir tane telafi ödül alacaksınız. Mesela on altın, yirmi altın tarzı bir şey alacaksınız diyor. Ha, aynı zamanda şeyler var. Exclusive rozetler var. Sadece bu etkinlikte alabileceğiniz. Bunun dışında alamayacağınız. O yüzden bunları tamamlamaya dikkatli, dikkatli olun. Yani bunların hepsini tamamlayın diyor oyun size. Bunların hepsini tamamlamanız lazım çünkü bunlar sadece bu etkinliğe özel. Bu etkinlik bitince, sushi dükkanı etkinliği bitince bunlar da gidecek. Ha bir de şöyle bir şey var. Bu karakterlerin beş tane mi var burada? bir, iki, üç, dört, beş. Aynen beş tane var. beş karakteri de iki aydır herhangi bir buff gelmemiş. Buradan bunu gösteriyorlar. Emz'e gelmedi. Edgar'a gelmedi. Edgar'a buff gelmeyecek. Edgar'a buff bekleyenler beklemesin. Edgar hayatta buff almayacak bir karakter. Yani Dog'a da buff gelmeyecek. Dog da çok güçlü. Willow'a gelebilir. Bonnie'ye gelebilir. Bonnie hatta direkt rework gelebilir. Çünkü Bonnie karakteri birazcık bozuk bir karakter. Mermisi çok yavaşlıyor. O yüzden Bonnie'ye rework gelecek. Buna eminim. Buna eminim derken beni dikkate alın. Çünkü Lily'de hiper şarj geleceğini bildik. Yeni enderlik geleceğini bildik. Yani dediğim şeyleri tahmin ediyorum. Yani bunlar yüzde yüz kesin şeyler. Bunları yani gerçekten inanın buna. Ha burada da şey yazıyor zaten. Burada Reddit'te de göstermiş. Bütün oyuncular bunları ücretsiz alabilir diye burada bir görüntü var. Evet, böyle bir şey gerçek arkadaşlar. Bütün kostümleri ücretsiz alabilirsiniz. yüz yirmi tane açarsanız.
O kadar da zor değil. Gerçekten o kadar da zor değil. Önemli bir özellik, Supercell tarafından paylaşılmış bir özellik. Lütfen haberiniz olsun bundan. Bizim bu etkinlikte biletlerimizi otuz dakikada bir kullanma imkanımız varmış. Mega büfe biletlerini, yani şu oyundaki büfe, sushi etkinliğindeki biletleri otuz dakikada bir kullanabiliyormuşuz. Yani otuz dakikada bir kullanırsak on kere, yani birazcık zor olacak ama yapabiliriz. Gerçekten sushi rollar toplanabilir. Zor ama yapılabilecek bir şey. Şöyle bir şey varmış. Jayong, yani yeni gelecek karakterin aksesuarlarını kullanınca aksesuarlarına özel bir ses efekti getirmişler. Yani artık ilk defa aksesuarlarda bir tane ses efekti görüyoruz. Bu da şu anlama demek oluyor. Bu karakterin artık aksesuarlarını basınca ses efekti alacaksınız. Mesela aksesuar bastın, ses efekti alıyorsun. Hafta sonu savaşçısı veya son şarkı zamanı. Bu da şu anlama gelecek oluyor. Bütün karakterlere aksesuar sesi eklenirse oyun şu an bir buçuk gigabayttan belki de beş gigabayta çıkacak. Çünkü bütün karakterlere ses eklemek, her bir sesin bir megabayt olduğunu düşünürsek doksan. Her karakterin iki tane aksesuarı var, yüz seksen. Oyun olduğu için karak- karakterlerin seslerini kaliteli yaparlar diye düşünürsek yüz sekseni iki ile çarp bir megabayt yerine iki, üç yüz altmış olur. Yanlış hesaplamış olabilirim ama en aşağı üç yüz altmış megabayttan oyunun boyutu artacak. Oyunun boyutu her şeyden artmak zorunda. Oyunun etkinliklerinin boyutu da artacak. Her şeydeki bütün o görsel etkili şeylerin, profillerin de çözünürlüğünün artması gerekiyor şu an. Bir de garip bir bilgi. Biliyorsunuz bu bize ücretsiz verildi. Bu harbiden garip bir bilgi. Şimdi burada ne yazıyormuş biliyor musunuz? Şuradaki mikrodalganın şey tarafına bakın. Ee, tamamen oradaki yeşil noktaların olduğu tarafa bakın. Orada cook, pişti anlamına geliyormuş. Biz bunu nerede görmüştük bu tarz bir şey mesajını, yani gizli mesajı nerede görmüştük? Burada bir tane karakter vardı. Hatta ben o karakteri bulmak için direkt en kolay yöntemi kullanacağım. Oyunda önceden bir olayımız vardı arkadaşlar ve bu olayda sekiz bitin gizli bir tane mesajı vardı. Hatta sekiz bit e, şu kostümünde gizli mesaj veriyordu. Üstüne beş kere tıklıyordun. Sonra burada gözlerini kapama ve açma hızıyla buradaki bir tane şey vardı ya. Bir, bir, bir mesaj vardı. Adını unuttum ama hani belli bir frekansla bir şeye basarsan onlar bir tane kelime oluşturuyor ya, harf oluşturuyor. O vardı mesela, bunun gözlerinde şu an yok ama önceden vardı. Ve buradaki şeyde de cook, yani pişti anlamına gelen bir şey kullanmış. Brawl Stars gitmiş ve şey yapmış. Hani oyunda bir yükleme ekranı olur ya, oyundaki yükleme ekranlarına bir özellik getirmişler ve bu yükleme ekranında herhangi bir kullanıcının yaptığı bir meme, yani Edgar meme'i vardı ya, la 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 diye bir tane şarkı vardı. Sonra Edgar uçarak geliyordu mesela Dynamite'ın üstüne. Oradaki Edgar'ın görüntüsünü oyun eklemişler. Yani Brawl Stars bizi bayağı takip ediyor. O yüzden e, Melody, Melody'nin boyunu tekrar uzasın. Yorumlara yazın. Make Melody Tall Again de bunu yorumlara yazın. Çünkü Brawl Stars bizi zaten takip ediyor. Şunu bile şuraya ekledilerse, lobinin açılış ekranına ekledilerse biz gerçekten yani bayağı etkiliyiz aslında kullanıcılar olarak. O yüzden bunu unutmayın. Evet, yirmi bir saat önce paylaşılmış bir gönderi. Bunu unutmayın demiş birisi. Unutmayacağız. Oyunda Edgar'lar da böyle gelmiş Edgar ilk paylaşıldığında. Bu karakter gitti. Gidiş o gidiş. Bu karakterle ilgili ba- bayağı bir şey kaldı yani milletin aklında. Mesela bu karakterden kalanlar ne? Pin diyebilirsiniz. Pinleri de kaldırdılar. Bu karakter bir daha ne zaman gelecek bilinmiyor. Yani Allah'tan gitti o karakter, kurtulduk ama belki pinleri vardır lan. Çok merak ettim biliyor musunuz? O karakterin burada pini var mı? Aslında yoktur. Kafası bile burada gözükmüyor diye tahmin ediyorum. Yani Allah'tan gözükmüyor. Belki o karakterin pinini bulan varsa yorumlarda belirsin. O karakterin pinini merak ediyorum. Önceden burada o karakterin kostümleri bile gözüküyordu. Salak saçma o karakterin burada şekli şemali gözüküyordu. Ondan da kurtulduk. Onu da sildiler. Yani Allah'tan baz ışıklarından tamamen kurtulduk. Baya baya iğrenç bir karakteri. Tehlikeli bir karakter. Siz de biliyorsunuz. Her neyse ben gidiyorum. Yeni videoda görüşürüz. Yeni bir videoda yarın gelecek. Çünkü ben artık düzenli atıyorum videoları. Biliyorsunuz. Arkadaşlar hoşça kalın. Neyse görüşürüz. Ee, bu, bu arada ikinci kanalım var. Mobile Legends kanalı. Oraya da video atacağım. Açıklama kısmında koyacağım o kanalı. Mobile Legends oynayanlar Zaten oynayacak çoğu kişi yakında oyuna, Brawl Stars'a da moba etkinliği gelince bu da yeni oyun modundan direkt moba etkinliğinden ona da gireceksiniz. Her neyse ben gidiyorum. Şimdi Mobile Legends kanalına videomu yükleyeceğim. Oradan da onu izleyin, beni izleyin. Seviyorum sizi. Başka da ne yapayım bilmiyorum yani. Hoşça kalın. Yani gerçekten görüşürüz. Bay bay.